Ah, affedersin yerine oturdum. Geç.
Yok, önemli değil.
Haberi yaptın mı?
O görüntüler bir şey kanıtlamıyor. Devamını araştırıyorum.
Ben sana anlatayım devamını. Şimdi abin çıkıyor ve abimin arabasına biniyor ya. O görüntüler kaydedildikten yarım saat sonra abim sekiz kilometre ötede arabasının dibinde vurulmuş olarak bulunuyor. Yani daha açık konuşmak gerekirse Kumru, senin abin benim abimi öldürdü.
Sadece biraz araştırma yapmak için zamana ihtiyacım var, o kadar. Şeref Dağıstanlı'yı kim öldürdü haberini yapacağım. Bakın Şermin Hanım, ben bu mesleği mafyoza dünyanın bütün unsurları için seçtim. O karanlık dünyaya hizmet eden herkes benim haberimin konusudur. Merak etmeyin.
Harikasın. Ama çok da geniş bir zamanın yok. Onu hatırlatmak isterim.
Şeref Dağıstanlı'nın ölüm kayıtlarına bakmak istiyorum.
Hangi sebeple?
Neresinden vurulmuş, nereden kaç dakikada getirilmiş vesaire. Polis kayıtlarıyla birlikte bunları da incelemem lazım. Ayrıca Şermin Dağıstanlı'nın devraldığı gazete adına da çalıştığımı belirteyim. Belki rahatlarsınız.
Tamam. Buyurun.
Teşekkürler.
Bora Bey, Şermin Hanım'ın gazetesinden bir kız geldi. Babanızın ölümüyle ilgili kayıtları istedi. Vermek zorunda kaldım şüphe çekmemek için.
Durun tahmin edeyim. Saçları kızıl.
Evet efendim.
Arayacağım ben sizi. Zaten prosedür dosyası verdiniz, değil mi?
Evet, zorunlu bazı kayıtlar dışında bir şey yok. Yoğun bakım ünitesinin makinesine kimse ulaşamaz. Merak etmeyin.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Üzerinde çalışmak için birer kopyalarını aldım şu şekilde. Bu arada telefonumu gördünüz mü? Ben bir türlü bulamıyorum. Burada olabilir mi acaba? Ah, burada unutmuşum. Tamam, hallettim. Teşekkürler.
Bora Bey, Şermin Hanım'ın gazetesinden bir kız geldi. Babanızın ölümüyle ilgili kayıtları istedi. Vermek zorunda kaldım şüphe çekmemek için. Evet efendim. Evet, zorunlu bazı kayıtlar dışında bir şey yok. Yoğun bakım ünitesinin makinesine kimse ulaşamaz. Merak etmeyin.
Sağlık köşesi haberi için koşturuyorum ben de. Sağ olun.
Sizin meslek de zor.
<laughs> Öyle vallahi. Şimdi diyelim biri öldü. Yalandan da bir rapor yazıldı. Bunun aksini nasıl ispatlarız? O kadar alet edevata bağlanıyorlar. Ne bileyim kaydı kuydu olmaz mı?
Var. Mesela yoğun bakımdaysa oradaki makinelerin hafıza kartı var. Orada her veri kayıtlıdır.
Ne diyorsunuz? Peki ben bunu nasıl alırım? Yani isteyen biri nasıl alır?
Alamazsınız. Sadece biz teknisyenler.
Yani sırf görsel olsun diye öylesine bir günün kaydını veremez misiniz mesela? Söz hiçbir yere basmayacağım. Öyle yazarken gözümde canlansın diye.
O işler o kadar kolay değil. Oradaki bilgiler gizlidir.
Ha. Veremezsiniz yani.
İstesem de mümkün değil, yapamam.
Bora Bey, Şermin Hanım'ın gazetesinden bir kız geldi. Babanızın ölümüyle ilgili kayıtları istedi. Vermek zorunda kaldım şüphe çekmemek için. Evet, zorunlu bazı kayıtlar dışında bir şey yok. Yoğun bakım ünitesinin makinesine kimse ulaşamaz. Merak etmeyin.
Hakan ya, bir baksana. Hani bu hastanelerde yoğun bakım aletleri, böyle yaşam destek üniteleri falan var ya. Bunların teknik bakımını yapan kişilere nasıl ulaşılır? Bir fikrin var mı?
Yok ama bir soruşturalım bakalım.
Çok makbule geçer Hakan. Gerçekten çok önemli benim için.
Ne demek?
Dur. Sen kal.
Bu anneme el uzattığın içindi.
Hakkımdı diyorsun yani.
Çok daha fazlası hakkım. Sen dua et annem bana engel oldu. Yoksa seni sürüm sürüm süründürürüm karakollarda.
Bana yapmadıklarını anlatmaya mı geldin? Niye geldin Kumru?
Sırrını öğreneceğim.
Benim sırrım çoktur. Hangisi acaba?
En çok korktuğun. Ben istediğimde. Çok yakında yine görüşeceğiz Bora.